Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde logaritma konusundan sorular çözeceğiz. Ama bu soruları çözerken aynı zamanda logaritma konusunu tekrar etmiş olacağız. Ada kullandığı bilimsel bir hesap makinesinde n küçük eşittir otuz iki olmak üzere her n pozitif tam sayısı için logaritma iki tabanında n değerini hesaplıyor ve her bir değerin ya tam sayı ya da ondalıklı sayı olduğunu görüyor. Ada ekranda görünen değer tam sayı ise o sayıyı, ondalıklı sayı ise o sayının tam kısmını bir kağıda yazdıktan sonra yazdığı bu sayıların toplamını buluyor. Buna göre Ada'nın bulduğu toplamın sonucu kaçtır? Ada birden başlıyor pozitif sayı dediği için logaritma iki tabanında biri yazıyor ve bulduğu sonuç ne olacaktır? sıfır olacak. Sonra sırayla gidiyor. iki tabanında iki yazıyor ve bulduğu sonuç bir olduğu için bunu da yazıyor. Ama bundan sonra işler değişiyor. Logaritma iki tabanında üç yazdığı zaman bu bir virgül bir sayıdır. O zaman Ada bir yazması lazım. Logaritma iki tabanında dört olduğu zaman bu sayı iki olacaktır ve bunu iki olarak yazıyor. Şimdi bundan sonra dörtten sonra beşi, altıyı, yediyi ve sekizi yazmış olsa, yani logaritma iki tabanında beş, logaritma iki tabanında altı ve logaritma iki tabanında yedi yazmış olsa bunların her biri iki virgül bir sayı olacak. Dolayısıyla Ada bunlar için ikiyi almış olacak. Ve bu şekilde devam ediyor diyor. Bundan sonra yapacağımız işlem şu olacak. Logaritma iki tabanında sekiz üçtür. Nereye kadar devam eder bu? Logaritma iki tabanında on altıya kadar devam eder. Bundan sonra yazacağımız sayılar logaritma iki tabanında otuz iki şeklinde yazılır. Şimdi burası dörde eşit, burası da beşe eşit. Buradan sayıları bulacak olursak sırayla gidelim. Şimdi burada yazacağımız sayıları tek tek yazdık. iki tabanında sekiz üçe eşit. sekizden sonra dokuz, on, on bir nokta nokta hep üç yazacaktır. Sonra on altı ve on altıdan sonra nereye kadar? otuz bire kadar dört yazacaktır. Bu şekilde sayıları bulmuş olacağız. Son halini yazacak olursak kaçar tane sayı olduğunu görmemiz lazım. Buradan baktığımız zaman şu toplamı biliyoruz. Burası ikiye eşit. Buradan iki olacak dört tane sayı var. Dolayısıyla buradan sekiz gelecek. Şimdi üçten kaç tane var ona bakalım. En son on beşe kadar gidecek. Yani sekiz, on beşten sekizi çıkardım. bir ekledim.
Dolayısıyla ne gelecektir buradan? yedi, sekiz. sekiz çarpı üç tane olacak. Yani yirmi dört gelecek. Dörtlere bakalım. on altıdan başlayacak. otuz bire kadar gidecek. otuz birden on altıyı çıkardım. bir ekledim. Dolayısıyla kaç gelecek? on altı tane sayı gelmiş olacak. Onu da neyle çarpacağız? dört ile çarpacağız. Dolayısıyla altmış dört gelecek. Bir de burada ne var? beş sayımız var. Bunların toplamını soruyor bize. altmış dört, beş. Devam edersek buradan yirmi dört, buradan sekiz gelecek ve şuradan da ne gelecek? iki gelecek. altmış dokuz, otuz iki, otuz dört toplamı kaça eşit olacak? yüz üçe eşit olur. Fx fonksiyonu veriliyor. Fonksiyonun en geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisi diyor. Bir logaritma fonksiyonunda fx eşittir logaritma a tabanında b şeklindeki bir fonksiyonun tanımlı olabilmesi için üç tane durum var. Bunlardan birincisi b sıfırdan büyük olacak. İkincisi a da sıfırdan büyük olacak. Üçüncüsü a birden farklı olacak. Bu üç tane durumu inceleyip ona göre cevabı bulmuş olacağız. Buradan bakarsak birincisi on altı eksi x kare sıfırdan büyük olacak. Sıfır yapan değerler dörde eksi dörttür. Eksiyle başlarız. Eksi artı eksi. Buradan gelecek durum eksi dört ile dört aralığıdır. İkincisi iki eksi x sıfırdan büyük olacak. X'i sağ tarafa atarsak buradan x küçük iki gelecek. Üçüncüsü iki eksi x bire eşit olmayacak. O zaman x bir olmayacak. Bu üç tane durumu birleştirmiş olacağız. Şimdi iki dediğimiz sayı şurada bir yerdedir. Şuraya ikiyi de ilave edersek ikiden küçük olacak. O zaman eksi dörtten şöyle şu şekilde yaptığımız zaman ikisinin de geçtiği yer eksi dört ile iki aralığı olur. Eksi dört ile iki aralığını yazdım ama bu aralık içerisinde bir sayısı var. Bu bir sayısını dışarıya atmam lazım. O zaman sadece dışarıya biri atıyorum ve cevabımız ne olacak? Edirne olacak. Logaritma üç tabanında beş eşittir A, logaritma iki tabanında üç eşittir B olduğuna göre logaritma kırk beş tabanında on ifadesinin A ve B türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu tür sorularda aşağıda taban kırk beş, yukarıda üç var, iki var ama yukarıdaki işlemde üç ortak.
İkisinde de üç var. Demek ki bu soruda taban değiştirme yapacağız. Taban değiştirme neydi? Bir özet yapacak olursak logaritma A tabanında B'yi eğer ben C tabanına dönüştürürsem logaritma C tabanında B bölü logaritma C tabanında A şeklinde yazıyor. Burada kullanacağımız bilgi bu. Peki logaritma kırk beş tabanında onu ben üç tabanına çeviriyorum. Neden? Çünkü her ikisinde de ne var? üç var. E dolayısıyla buradan logaritma üç tabanında on bölü logaritma üç tabanında kırk beş şeklinde yazılır. on iki çarpı beş, kırk beş üçe göre düşünürsek üçün karesi çarpı beş şeklinde yazılır. Bunları bu şekilde yazıyorum. Logaritma üç tabanında iki çarpı beş bölü logaritma üç tabanında üçün karesi çarpı beş şeklinde yazılır. Logaritmada eğer arada çarpı varsa toplam halinde yazılır ve bunları toplam halinde yazarsak logaritma üç tabanında iki artı logaritma üç tabanında beş bölü logaritma üç tabanında üçün karesi artı logaritma üç tabanında beş şeklinde yazmış olduk. üç tabanında beş A'ya eşit. Ama burada yine küçük bir operasyon yapmamız lazım. Eğer bunu ben logaritma üç tabanında iki yazarsam bu da neye eşit olacak? bir bölü B'ye eşit olacak. Ve bunları tek tek yerine yazıyorum. Yazdığım zaman üç tabanında iki dediğimiz ifade bir bölü B'ye eşit. üç tabanında beş dediğimiz ifade A'ya eşit. Bölü üç tabanında üçün karesi, eğer ben ikiyi başa alırsam üç tabanında üç de bire eşit. Yani burası kime eşit olacak? ikiye eşit olacak. Artı üç tabanında beş A şeklinde olacak. Payda eşitlediğimiz zaman ya da pay ve paydayı B ile çarptığım zaman burası bir olur. Burası A B olur. Bölü burasını da B ile çarparsam iki B artı A çarpı B şeklinde bulunur. Buradan da cevap Adana olur. X üzeri ln dört eksi altı çarpı iki üzeri ln x artı sekiz eşittir sıfır. Denklemini sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır? Şimdi şöyle bir özelliğimiz var. A üzeri logaritma b tabanında c eşittir. Şuradaki c ile a yer değiştirdiği zaman eşitlik bozulmaz.
O da ne olacak? A üzeri C üzeri logaritma B tabanında A'ya eşittir. Kullanacağımız bilgi bu bilgidir. İşleme başlarsak bir kere dört ile x'i yer değiştirebilirim. Ve burası dört üzeri ln x eksi altı çarpı iki üzeri ln x artı sekiz eşittir sıfır. Daha kolay görebilmeniz için şöyle bir değişken değiştirebiliriz. iki üzeri ln x'e a dersek dört üzeri ln x a'nın karesine eşittir. Ve buradan denklem a'nın karesi eksi altı tane a artı sekiz eşittir sıfır şeklinde olur. Ve bunun çarpanlarına ayırırsak a eksi dört ile a eksi iki şeklinde çarpanlarına ayrılır. Buradan a sayısı dört gelir. Buradan da a sayısı iki gelir. Bu işlemleri a dediğimiz işlem iki üzeri ln x olduğuna göre bu dörde eşitmiş. Ve aynı zamanda iki üzeri ln x kime eşitmiş? ikiye eşitmiş. dört dediğimiz ikinin karesi olduğuna göre iki üzeri ln x eşittir ikinin karesinden ln x eşittir iki. Neden? Çünkü tabanlar birbirine eşitse üstler eşittir. Ln dediğimiz işlemin tabanı e'dir. Logaritma e tabanındadır. Dolayısıyla ben logaritmanın özelliğini uygularsam x eşittir buradan e'nin karesi gelir. Birinci kökü bulmuş olduk. İkincisi ise bunun üstü bir olduğuna göre demek ki ln x kime eşit olacak? bire eşit olacak. Ve buradan yine logaritmanın ilk tanımından x eşittir ne gelir? E üzeri bir gelir. İkincisini de bulduk. Bana x değerlerin çarpımını soruyor. Yani e kare ile e üzeri birin çarpımını soruyor. Tabanlar eşitse üstler toplanır. Demek ki cevabımız e küpe eşitmiş. beş üzeri x eşittir üç üzeri y eşittir iki olduğuna göre logaritma on beş tabanında dokuz ifadesinin x ve y cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? beş üzeri x eşittir iki ise logaritmanın tanımı gereği ne olacaktır buradan? X eşittir logaritma iki taba beş tabanında ikiye eşittir. Aynı şekilde üç üzeri y eşittir iki ise buradan da y eşittir logaritma üç tabanında iki şeklinde olur. Yine ikisinde de ortak olan sayı ikidir. Demek ki yine ben burada taban değiştireceğim. Çünkü burası on beş tabanında. Ve bu işlemi yazacak olursam ne gelecektir? Logaritma on beş tabanında dokuzu iki tabanına çeviriyorum. Logaritma iki tabanında dokuz bölü logaritma iki tabanında on beş şeklinde yazılır. Buradan logaritma iki tabanında üçün karesi bölü logaritma iki tabanında beş çarpı üç şeklinde yazılır. Kare dediğimiz başa çarpan olarak gelir. iki çarpı logaritma iki tabanında üç bölü çarpı varsa artı yazılır. Logaritma iki tabanında beş artı logaritma iki tabanında üç şeklinde yazılır. Ve buradan şuradaki ifadeleri yazacağız. beş tabanında iki x ise o zaman buradan logaritma iki tabanında beş de bir bölü x'e eşit. Aynı şekilde logaritma iki tabanında üç de bir bölü y'ye eşittir. Bunları yerine yazdığımızda iki çarpı iki tabanında üç bir bölü y bir bölü y bölü iki tabanında beş dediğimiz bir bölü x artı iki tabanında üç dediğimiz bir bölü y şeklinde yazılır. Burası iki bölü y'dir. Aşağıda payda eşitlersek, yani burasını y ile burasını da x ile çarptığımızda ne gelecektir? Y artı x bölü x çarpı y şeklinde gelecek. Birincisi aynen kalacak. Yani iki bölü y gelecek. İkincisini ters çevirdiğimiz zaman x y bölü ne gelecek? X artı y şeklinde gelecek. Buradan y'leri götürdüğümüz zaman karşımıza ne gelecek? iki x bölü x artı y, yani D şıkkı olur. Evet arkadaşlar, burada dersimizin sonuna geldik. Logaritma konusunu sorular çözüp özellikleri vererek tekrar etmeye çalıştık. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Yeni derslerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım.